Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dört beş bir taktiği nasıl oynar, bu taktiği oynarken nereye dikkat etmemiz gerekiyor, onlar hakkında konuşacağız. Ee, hemen şuradan Karacabey Belediyespor slotuna bir bakalım. Evet, e, Karacabey Belediyespor ile lige yeni başladık. üç maç oynadık. üç e, maçımız da zorluydu aslında. İskenderunspor, Kastamonu ve Hekimoğlu Trabzon'a karşı oynadık. üçte üç yaptık gördüğünüz gibi. beş gol atıp bir gol yedik sadece. Lig bayağı aktif geçiyor. Tabii ilk iki maçtan e, yenilip de istifa eden arkadaşlar oluyor maalesef. Ama lig güzel, heyecanlı başladı. Menajer listesine bakalım. Hedefimiz on altı. Pozisyon şu an bir. İnşallah da ligin sonunda bu tabloyu göreceğiz. Şöyle bir baktıktan sonra kadro değerlerine bakalım. Kadro değeri olarak ligin sonlarında başladık. Hatta on sekiz ve on dokuzuncu sırada olmamız lazımdı. Ee, yaklaşık beş günlük aradan sonra beşinci sıradayız. elli beş milyona yakın bir kadro değerimiz var. Ee, İskenderun, Kastamonu ve e, Hekimoğlu Trabzon'a karşı maç oynadık. E, bu üç maçı oynarken de kadro değerimiz daha düşüktü açıkçası. Hemen buradan bu maçlar nasıl geçmiş onlara bir kontrol edelim hızlıca. Sonra taktiği vereceğim. İlk maçımız Hekimoğlu Trabzon. E, Trabzon'a gittik. Deplasmanda üç puan iki gol ile aldık. Dakika on dokuz Kara. Dakika yirmi beş Pavel. altı dakikada fiş çekmişiz. Maçın adamı zaten bizden Pavel. Şutlarda on bire birlik bir üstünlüğümüz var. Gayet güzel bir üstünlük. İsabet oranı yüzde on sekiz. Biraz düşük. Bu da oyuncuların reytinginin düşük olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum açıkçası. dört beş bire karşı dört dört iki B ile karşımıza çıkmışlar. Toplu oynamada yüzde yetmişe yüzde otuzluk bir üstünlüğümüz var. Gayet güzel. Hemen ikinci maça bakalım. Çok video uzun tutmak istemiyorum. İkinci maçımız Kastamonu'ya karşı evimizde Bursa'da oynadık. bir sıfır aldık. Gayet güzel bir skor. Bu ilk iki üç hafta zorlu olacaktı çünkü. Şutlarda on bire beşlik bir üstünlüğümüz var. E, şut oranı gayet kötü yani yüzde dokuzluk bir oran beklemiyordum açıkçası. Dediğim gibi oyuncuların reytingi düşük olduğu için bu tür sonuçlar karşımıza çıkabiliyor. dört beş bire karşı dört üç B oynayarak rakip intihar etmiş. Ben iki bin on üçten beri bu oyunu oynuyorum ve dört üç B'nin dört beş biri yendiğini görmedim arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. yüzde altmış birlik bir toplu oynamaya sahibiz. Gayet güzel bir oran. Rakip yüzde otuz dokuzda oynamış. Hemen oyuncu istatistiklerine bakalım. Gol atan arkadaş yine Pavel zaten. Maçın adamı da Pavel. İlk maçta da Pavel'dı. Hemen bugün oynadığımız son maça bakalım. İskenderun maçı benim en korktuğum maçtı. Çünkü diğer e, takımlarla oynarken kadro değeri biraz daha eşit gibiydi. Üçünde de azdı fakat eşit gibiydi. Ama İskenderunspor e, gayet yüksek bir kadro değerine sahipti. Maçtan sonra ne olduysa biz transfer yaptık. Onlar oyuncu sattı derken kadro değerinde öne çıktık.
Ee, zorlu bir deplasmanda Hatay bizim için. Ee, ama üç puanı yine almayı bildik. Şöyle bakalım. Maçın oyuncusu bizden zaten. Şutlara dokuza dokuzluk bir eşitlik var. Ee, şut oranı yüzde yirmi ikiye yüzde on bir. Ee, en iyi isabet oranını bu maçta tutturmuşuz. Ama yine az. dört beş bire karşı dört üç A oynamış. Rakip yine intihar etmiş. yüzde kırk sekize yüzde elli ikilik bir avantajımız var. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir maç olmuş bizim için. Hemen buradan lig tablosuna bir daha bakalım. üçte üç yaptık. dokuz puandayız. beş gol attık. bir gol yedik. İnşallah lig bitiminde de bu tabloyu görmek istiyoruz. Şu diziliş kısmında önemli birkaç nokta var arkadaşlar. dört beş birde önemli olan bazı kısımlar derken şu sol kanat ve sağ kanat kısımları arkadaşlar. Cidden ilk başlarda oyuncu düşmüyor transfer listesine. Cidden çok zor düşüyor ve düştüğü zaman da hemen kapılıyor zaten. O yüzden e, örnek vermek gerekirse sol beki stoper oynatmayın, tabii ki de intihar etmeyin. Ama e, sol kanat ve sağ kanat bulamadığınız zaman O S koyabilirsiniz. Tıpkı O O S kısmında gördüğünüz şu kısımda Pavel oynuyor ve bir ve ikinci maçta maçın adamı seçilmişti. Bu tür noktalarda O S yerine O O S oynatabilirsiniz. Fakat sağ kanat ve sol kanat açıklarınızı mutlaka kapatmanız gerekiyor. Onun dışında tüm oyuncuların e, form kısmı var. Bunların e, açık yeşil olması gerekmekte. Turuncu veya sarıya döndüğü zaman oyuncuların gerçekten kötü oynadığını gördük. Hemen buradan taktiğe geçip sizlerle paylaşalım. Taktiğimiz arkadaşlar dört beş bir'e tabii ki de kaleyi görünce vur olacak. Bunu hiçbir zaman değiştirmeyin. Çizgi taktiklerinde sadece hücum forvetlerimiz için. E, orta saha defansa yardım et olacak. Defans kısmı geride kal. Offside tuzağı, offside tuzağı her zaman hayır. Hiçbir zaman evet yapmayın zaten. Markaj kısmında alan markajı doğru. Mücadelemiz artık bunu ezberledi herkes. Ben de bir daha hatırlatayım isterseniz. Hakem kırmızı ise agresif. E, hakem diğer renkte turuncu, sarı, yeşil, mavi ise çok agresif oynayacaksınız. Baskımız yüzde otuz altı geride karşılığı olacak. Stilimiz defansif yüzde yirmi üç. Tempomuz ise yüksek hızda paslaşma altmış beş olacak arkadaşlar. Bu taktik ile yenilmeyeceğinizi e, garanti edebilirim. Yani yenilmezsiniz. E, beraber kalabilirsiniz fakat yenme şansınız da yüksek. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer kanalımıza abone olup beğenirseniz de çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.